Biz hırsız falan değiliz, duydunuz mu?
Hey! Tamam hadi yeter.
Sana ne oluyor ya? Çekil şuradan.
Ne yapıyorsun ya? Kendine gel.
Ne yaptın, ne yaptın? Biz yarışmaya katılamayalım diye video yok ettin. Söylesene Yasmin! Söylesene! Aa!
Sığamıyorum. Denizler belki sınırlar hayali, aramıyorum tanımlayan sözler.
Kes ya bir sesini. Sarp! Ya nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Şimdi gideceğiz müdüre, her şeyi anlatacaksın. Yaptığın pislikleri teker teker anlatacaksın.
Vay vay. Kızlar.
Sakıncası mı var? Ne diyorsun sen ya? Nerede o? Sarp!
Doruk'un çok
Sevgi teyze tarafından ödendi. Ayrıca bizim notlarımız çok iyi. Biz okul birincisiyiz. Kimse bize bir şey yapamaz.
Vallahi benim çok sevdiğim söylenemez.
Biz seni adamdan saymıyoruz zaten. Ne zavallısı ya? Benimle doğru konuş dedim sana. Benimle doğru bırak ya. Bırak şunu. Sen beni görüyor musun şu an?
Evet.
Kenara çekilecektin o zaman sen de. Kusura bakmayın hocam. Sen ne kadar gerizekalı, ne kadar beyinsiz bir insansın. Sen nasıl bir aptalsın ya?